Aşağıdakilerden hangisi Kuşak Yolu projesinin ilkeleri arasında sayılmaz? Korumacı dış ticareti uygulamalarını artırmak. Anadolu Mobil'de arkadaşlar bu içerikte şeyler var. Muhtemelen işte ülkelerin dış ticaretlerini vesaire gibi şeyler de gelebilir. BRICS grubuna çok sayıda ülkenin girmek istemesinin <clears throat> en önemli sebebi neydi? Daha eşitlikçi bir yapıya sahip olması. Anadolu Mobil. Yaşanan Dünya Savaşları sonrasında 1949 yılında ABD öncülüğünde gerçekleşen tarihi olay neydi? NATO'nun kurulması. Aşağıdakilerden hangisi orta koridor rotasının aktif olarak kullanabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir? Güzergah üzerinde intermodal ulaştırma olanaklarının kısıtlanması. Bu da nedir onun adı? Biraz vizede çıkan soru var ya, şu intermodal, onun birazcık revize edilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Bu da Anadolu Mobil'de var. İpek Yolu projesi kapsamında projeye taraf ülkeler arasında sınır ötesi optik kabloların ve ne demiştik? Optik kabloları görünce bilgi gelecekti. Ana hat ağlarının yapımını gerçekleştirir. Bu amaçla taraflar arasındaki Türkiye'de orta gelir tuzağının kurtulabilmek için yüksek katma değerli ürün ihracatını artırmalıdır. Savunma sanayi ürünü, yüksek katma değerli ürün dediğimizde. Aşağıdakilerden hangisi belirli bir dönem bir ekonominin üretim kapasitesinde meydana gelen artış olduğu zaman ne oluyordu? Büyüme demiştik. Yanlış mı tıkladık ya? Aşağıdakilerden hangisi 31.07.2020 tarihinde itibariyle piyasa değeri en düşük olan en düşük Bianchi bisikletten aklınızda kalsın demiştim, hatırlıyor musunuz? Derse katılanlar biliyordur. Hangisi altın ve gümüş gibi değerli metaller karşılığında olunca ne oluyordu arkadaşlar? Temsili oluyordu. BTC kısaltmasıyla işlem gören Bitcoin üretimi kaç adetle sınırlıdır? Diyarbakır'dan aklımıza kalacaktı. Şunu da vurgulayalım. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası tarafından hazırlanan Geçiş Raporları adlı periyodik bültende yapısal değişimlerin göstergeleri adı altında yayınladığı istatistiksel veriler arasında yer almaz? Reel kur endeksi diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da şeyde var. Neydi? Anadolu Mobil'de. Zaten bunlar arkadaşlar e-kampüs üzerinden hazırlanmış sorular.
Aşağıdakilerden hangisi iş gücü piyasalarındaki katılıkları giderici önlemler arasında yer almaz? Erkek emekliliğin teşvik edilmesinde arkadaşlar ne olur? Yani iş gücü piyasasında azalma olur arkadaşlar. Katılıkları giderici önlemler arasında değil, rahatlatıcı olur arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılma muhabbeti var ya, oraya bağlayabilirsiniz. Eşitsizlik kavramına yönelik geliştirilen yaklaşımlar hangileridir? Her ülkenin eşit olarak ağırlıklandırdığı ülkeler arası eşitlik, eşitsizliktir. Dış ticaret hadlerine göre değil arkadaşlar. Her ülkenin nüfusuna göre ağırlandırıldığı ülkeler arası eşitsizlik. Her ülkenin nüfusuna göre ağırlandırıldığı ve ülke içi gelir dağılımında dikkate alındığı küresel eşitsizlik. 1, 3, 4 var, 2 yok arkadaşlar. Dış ticaret dahil edilmiyor. Bu resmi yok bunda arkadaşlar. Geçiyorum o yüzden. Beceri yanlı teknolojik değişim aşağıdakilerden hangisini sağlar? Daha az miktarda çalışanla aynı iş gücü çıktısı elde edilebilir. <coughs> Aşağıdaki sektörlerden hangisinde Türkiye'de evden çalışabilirlik daha yüksektir? <coughs> Bu da vardı. Ondan sonra neydi? Danışma hizmetleri. Şey yazalım. Danışma, eğitim hizmetleri. Başka var mı aklına bir şey gelen? Şimdilik bu kadar. Türkçe karakteri kabul etmiyor. Danışma yazacağız o zaman. Eğitim hizmetleri. Şimdi kabul edecek. Evet. Kripto para ile ilgili olarak hangisi tarafından? Nakamoto. Bunu zaten içimiz dışımız Nakamoto oldu. Dünya istihdamının genel görünümü ve temel özellikleriyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? İstihdam oranı Türkiye'nin 2000-2020 arasında azalmıştır. Yukarıdakilerden hangileri hangi dönemlerde işsizlik ve istihdam gelişmiş ülkeler içinde sorun olmaya başlamıştır? <clears throat> 1980'li yıllardan sonra arkadaşlar.
Hatta göçler falan da o yıllara rastlıyor ülkemizden Avrupa'ya gidenler. 2019 yılında 180 milyon olduğu tahmin edilen işsiz sayısının iş gücünün büyümesine paralel olarak yılda yaklaşık kaç milyon artacağı tahmin edilmektedir? 2,5 milyon. Aşağıdakilerden hangisi Şangay İşbirliği Örgütü'nün dış politika ilkelerinden biridir? Bağlantısızlık. Yukarıda da söylemiştik. Muhtemelen bununla ilgili bir tane soru gelecek arkadaşlar. Orta gelir tuzağı kanunu ilk kez ortaya atıldığı yıllarda orta gelir referans değeri olarak hangi ülkenin kişi başına düşen gelirinin %20'si ABD? Bu öbüründe de vardı zaten. Hangisi üretim imkanları eğrisinin iç bükey dizilmesinin nedenidir? Artan fırsat maliyeti öbüründe de vardı. Çoktan seçmeli olarak demiştim. İkisinden biri gelecek. Yani muhtemelen üretim imkanları eğrisiyle ilgili bir tane sorumuz var. %100 gelecek. 31 Temmuz 2020 tarihi itibariyle piyasa değeri en yüksek 3 kripto para Bitcoin, Ethereum, Ripple. Kurucusu Vitalik Buterin olan bugün yaklaşık 38,5 milyar dolar piyasa değeri olan Bitcoin'den sonra toplam piyasa değeri Bitcoin'den sonra Bitcoin'i görünce aklım şeye gitti lan, Nakamoto'ydu falan diye benim dikkatim dağılmış ya. Toplam piyasa değeri en yüksek ikinci kripto para birimi Ethereum. Çoktan seçmeli olarak diğer PDF'de de vardı arkadaşlar. İkisinden biri gelir. Yani bunların hepsinde olanlar sınavda geliyor arkadaşlar. Yani ben sınav sorusunu tahmin ederken öyle tahmin ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri sanal paranın özelliklerindendir? Yasal bir düzenlemeye sahip değillerdir. Hesap birimi de TL, dolar, euro gibi yasal olarak tedavülde olan itibari bir paraya dayanmaz. İşlemsel ve hukuki açıdan da risk barındırırlar. Günümüzde en büyük örneği kripto paralardır. Hepsi var. Aynısını zaten çözüyoruz derslerde. Eski Doğu bloku ülkelerin 1989 yılında başlayan piyasa ekonomine geçiş çabaları daha çok iktisadın hangi disiplininde ele alınmaktadır? Geçiş ekonomileri zaten şurada geçiş çabalarından da bunu biliyoruz. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Asya kaplanları olarak ifade edilen grup içerisinde yer almaz? Hindistan yoktu. Kim vardı arkadaşlar? Japonya, Güney Kore. Diğerlerini hatırlayamadım şimdi de. Şıklar olsa bulurum. Dünya ticaretiyle ilgili yapısal ekonomik reformların temel eksenini aşağıdakilerden hangisi oluşturmuştur? Uruguay görüşmeleri ve Dünya Ticaret Örgütü.
Yapısal reform ya da şöyle temel eksenine. Zaten Dünya Ticaret Örgütü işin içinde Uruguay görüşmeleriyle yapısal ekonomik reformların oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bir yetişkinin metabolik ve fiziksel aktivitelerini gerçekleştirebilmek için günlük alması gereken kalori miktarı 21 Diyarbakır 2100. Yoksullukla mücadele radikal reformlar, kamu harcamaları ve yoksullukla mücadele programları çerçevesinde inceler. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Dolaysız yaklaşım. Aşağıdakilerden hangisi üretim faktörlerinin daha verimli kullanılmasını sağlayan tecrübe, bilgi, beceri, aynısı diğerinde vardı. Muhtemelen sınavda gelecek sorulardan birisi de bu. Bakın hem burada var, hem Anadolu Mobil'de var, hem de öbür PDF'de var. Üçünde de varsa %99 geliyor. Birleşmiş Milletler temel hedefler çerçevesinde sürdürülebilir kalkınma için 17 adet hedef belirlemiş. Bu hedeflerin ilki sıfır yoksulluktur. Ekolojik ayak izinin hesaplanmasında en yüksek etkisi olan alt kategori karbon ayak izidir arkadaşlar. Bunu da şey yapalım. En yüksek etkisi. Aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınmanın dünya yaşam üzerindeki etkilerinden biri değildir? Siyasal bir etkisi yok arkadaşlar bunun. İki iş gücü arasındaki transformasyon derecesini gösteren iktisadi kavram neydi? Transformasyonu görünce marjinal aklımıza gelecekti. Portatif çalışma tablosu üreten bir işletmenin vergilerin yüksekliğinden şikayet ederek üretim süreçlerini Çin'e offshoring vardı ya hani diğer PDF'de. Üreten bir işletmenin vergilerinin yüksekliğinden şikayet ederek üretim süreçlerini Çin'e taşıması, başka bir yere taşıması ne oluyordu? Offshoring. Buraya eksik yazılmış ama siz anladınız onu. Yani başka bir ülkeye kayması. Bu uluslararasında da var da şimdi şey yapmayalım. Elektrik üretim süreci içerisinde kullanılmaya başlaması ile üretimin kitlesel seri halde yapılması gerektiği endüstri devriminin ikinci adımı olan ne demiştik bu devrimlerde? Versiyon gibi düşünüp burada soruda soranı cevapta bulacaktık arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dünyada iş gücüne katılım oranının en düşük olduğu bölge Kuzey Afrika. <coughs> Günümüzde dünyada işsizliğin en düşük olduğu bölge ise Güneydoğu Asya ve Pasifik. Bunları derslerden zaten biliyoruz arkadaşlar ama yine şu anahtar kelimeleri Şöyle yapalım. İşsizliğin en küçük olduğu olsun. Yoksa karıştırabilirsiniz. İş gücüne katılma oranının en düşük olduğu. İpek Yolu Ekonomi Kuşağı projesinin hedefi aşağıdakilerden hangisidir? Çin hattı üzerinde yer alan devletlerin iç bölgelerine kalkınmasını sağlamak. BRICS ülkeleri arasında yer alan Brezilya hangi bakımdan neydi arkadaşlar? Avrupa'da bulunması. BRICS ülkelerinden biri değildir. Güney Kore Cumhuriyeti. Aşağıdakilerden hangisi üretim imkanlarının iç bükey çizilmesi neydi? Bakın yine üretim imkanları eğrisi. Bakın üçüncü varyasyonda geldi. Artan fırsat maliyeti. Rostow'a göre kalkınmanın ilk aşaması neydi? Geleneksel toplum aşaması. Bunların aşamaları da vardı da muhtemelen ben öbür PDF yaparken şey yaptım herhalde de ona bir revize yapayım ben ya. Parasal değerinin yanı sıra mal olarak da kullanıldığında ne oluyordu? Mal para oluyordu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fikri ve sanatsal altyapı, girişimcilik, yenilikçilik kültürü ve toplumsal gelenek, görenek, dil, tarih ve dünya görüşüyle ilgili köklü değişim çabalarını ifade eder? Zaten kültür kelimesi burada var. Gelenek görenekten zaten biz Türk olduğumuz için buradan gidelim. Gelenek görenek bizim kültürümüzdür. Zaten oradan kültürel reformu yakalarsınız. Bir ülkede eğitim, sağlık ve adalet konularını gerçekleştirilen köklü değişimlere eğitim ve sağlık zaten hangi ders olursa olsun neydi? Sosyal değil. O yüzden eğitim, sağlık gördüğünüz her şeyde sosyali arayın. IMF yaklaşımda yapısal reformların göstergeleri <coughs> hangi değerler arasında ölçeklendirir? Yine görmüş olduğunuz gibi diğer PDF'de de bunda da var arkadaşlar. Muhtemelen bu da sınav sorusu gelecek gibi. <coughs> Dünya Bankası tarafından iş gücü piyasalarında yapısal reformların gözlemlemek için geliştirilen istihdam kar katılı endeksi REI hesaplamalarına göre Türkiye'nin REI değeri 50'dir arkadaşlar. Türkiye'de P80 bölü P20 göstergesinin 7.7 olması gelir dağılımıyla ilgili neyi ifade ediyor? En yoksul ile en zengin arasındaki gelir farkı 7,7 kattır. Zaten bu göstergelerin yorumlanmasını az çok, yani burada diyelim 5 yazıyor arkadaşlar. Yine neyi verecek bize? P80 P20 göstergesi en yoksul ile en zengin arasındaki gelir farkı gösteriyor.
2015 yılında güncellenen ve günümüzde de kullanılan uluslararası mutlak yoksulluk sınırı aynısı diğer PDF'de de var. %99. Bu da sınav sorusu. İnsanların etkileşim içinde oldukları ve bu etkileşim yapısı ve boyutlarını ortaya koyan ortam, sosyal çevre diğerinde de vardı arkadaşlar. Neydi? Etkileşim. Diğer PDF'de de çoktan seçmeli 3 seçenekliydi hatırladıysanız. Orada da vardı. Burada bir tanesini sormuş. Hatta doğal çevreyi de sormuşlar. Olarak ve doğal çevreyi de dolambaçlı oradan sormuş arkadaşlar. Geçiyorum. Beceri yanlı teknolojik değişim aşağıdakilerden hangisini sağlar? Aynısı diğer PDF'de de var. Muhtemelen bu da sınavda gelecek. Soyut IST'nin esnekliği katsayı tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Soyut IST'deki %1'lik bir değişimin kişi başı verimlilikte veya <clears throat> toplam faktör verimliliğinde meydana getirdiği yüzdelik değişime karşılık gelen bir katsayıdır arkadaşlar. Lindgren ve Neyman'ın 2020 ABD ekonomisi için evden çalışma oranı %37 olarak hesaplamıştır. Ancak ülkemizde evden çalışabilirliği yüzde kaçtır? %24 arkadaşlar. Şu anda 2020 döneminde iş gücüne katılım oranı ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Türkiye'de iş gücüne katılım oranı genel olarak artmıştır. Bunun aynısı diğer PDF'de de vardı. Muhtemelen bu da gelecek. Aşağıdakilerden hangisi aktif istihdam politikalarının uygulamaları arasında yer almaz? Faiz oranının düşürmesi. Bu da var mıydı? Yok, bu yoktu ya. İLO'nun hazırladığı küresel istihdam eğilimleri sosyal görünüm raporu her yıl hangi ayda ayıklanıyor? Ocak ayında arkadaşlar. Yılbaşında. Bir de bu İLO ile ilgili diğer PDF'de de bir şeyler vardı. O da gelebilir. Yani İLO ile ilgili gelecek arkadaşlar. Bir tane soru. Varşova Paktı Rusya önderliğinde kurulmuştu zaten. ŞİÖ'nün en yüksek organı Devlet Başkanları Konseyi. Altın ve gümüş gibi değerli metaller karşılığında basılır. Karşılığında olunca ne oluyordu? Bir şeyin temsil ediyordu. Kripto paraların finansal piyasalarda kalıcı olacağı öngörüsünü hangi sebeple büyük borsalarda dahi işlem görürken piyasa değerlerinin günden güne artması, artık piyasa değerleri gümledi ama. <laughs> Artık bunu açıklayamayız. Aşağıdakilerden hangisi herhangi bir nesnenin para olarak kullanılması için taşıması gereken özelliklerden biri değildir? Kısmen değil, tamamen kabul edilmesi gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi yapısal reformların ölçülmesinde kullanılan Eduardo Lara yaklaşımının iş gücüyle ilgili, iş gücü ne oluyor arkadaşlar? Zaten sendikalaşma, oradan bağlarsınız.
Yoksulluk ve gelir dağılımı eşitliğinin en yaygın olarak kullanılan ölçüt Gini katsayıydı. Gini katsayısına göre ilk sırada yer alan ülke Slovenya, diğerinde de var. Muhtemelen bu da sınav sorusu. Ekolojik ayak izinin hesaplanmasında en yüksek etkisi olan alt kategori karbon ayak izi, bu da vardı. Bir bireyin, bölgenin ya da tüm insanlığın yaşayabilmesi için bir faaliyet için ihtiyaç duyulan üretken Karadeniz alanı miktarını ölçen kavram ekolojik ayak izi, bu da vardı arkadaşlar. Bilgi teknolojisi gelişken toplumun verimliliğinin azalması veya aynı ölçüde artmaması neydi? Verimlilik paradoksuydu. Bu da belki gelebilir. Bunu zaten şey yapmıştık, okumuştuk. Dijitalleşmenin paranın ve kredinin geleneksel formlarını ve bunun sonucunda para politikasının teorisini ve pratiğini değiştireceği alanlar hangileridir? Nakit paranın elektronik para ikamesi, geleneksel banka mevduatları ve bankaların kripto paralarıyla ikamesi, merkez bankaları açık piyasa işlemlerinin kripto paralara ikamesi. Bunun aynısı PDF'de vardı. Muhtemelen bu da gelecek arkadaşlar. <clears throat> Burada birazcık değiştirilmiş hali var. Bunu geçiyorum. Booking, TripAdvisor, Visor diye okunuyordu değil mi? TripAdvisor, Airbnb ve Uber. Yukarıdakilerden hangileri koleksiyonel platformlar arasında sayılabilir? Booking ve şuydu değil mi? Uber var mıydı? Yoktu galiba. Tam hatırlamadım şimdi. Yeniliğe karşı olan işçi akımı aşağıdakilerden hangisidir? Diğer PDF'de Luddizm vardı. Hatırladınız mı arkadaşlar? Muhtemelen bununla ilgili de bir soru gelecek. Luddizm, bu kavramı da iyi öğrenin. Covid-19 salgının Türkiye ve dünya iş gücü piyasalarının etkileriyle ilgili hangisi yanlıştır? Salgın iş gücü piyasasında gençlerin istihdam olanaklarını artırarak gençsizliğin azalmasına ciddi katkı sağlamıştır. Tam tersi arkadaşlar. İşsizliği azaltmak, istihdamı korumak ve artırmak amacıyla iş ve meslek danışmanlığı sunuldu. Kariyer yönetimi hizmetlerinin verildiği, iş analizleri ve meslek sınıflandırması yapıldı. İstihdamla ilişkilendirilmiş çeşitli meslek eğitimlerinin uygulandığı iş arama stratejinin geliştirildiği programlara bütününe aktif istihdam politikası denir. Üretimde rüzgar, güneş gibi yenilenebilir kaynakların önem kazanmaya başlaması da endüstriyel devrim olarak nitelendirilmekte ve üçüncü nesil rüzgar ve güneş yenilenebilir kaynaklar 3.0 derste de turbo dizel demiştim hatırlıyorsanız. Aklınızda kalsın diye rüzgar, güneş yenilenebilir gibi 3.0 elektrikli araba düşünebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 2000 yıllarda kadınların iş gücüne katılım oranı dünyada azalmış ve Türkiye'de artmıştır.
İyi. Buradan bayağı bir şeyimiz var. Arkadaşlar işte burada hani yanlış anlamayın, ben PDF'lerde oturup bunların hepsinin analizinin yapılıp hangisinin sınavda geleceğinin belirlenmesi, tespitinin yapılmasına, yani verdiğim emeklere para istedim aslında. Hiç uğraşmayacaktım. Ama uğraştık. Tabii o ekonominin güncel sorunları diğer PDF birazcık zayıf olmuş ama ben herkese bunu attığım için içim rahat, sıkıntı yok. Buradan toparlarlar <laughs> demiştik. Şuradan kaydı durdurmayı unuttuk.